Yani ben bunu hep söylüyorum. Yani birçok üniversitede veya danışmanlık yaptığım insanlarda bunu görüyorum. Hep nasıl kariyer yapacağız, işte kariyerimizi nasıl belirleyeceğiz, hedeflerimizi nasıl belirleyeceğiz diye soruyorlar. Yani şu bir gerçek, bunları belirleyebilmek için ilk önce insanın kendini tanıması lazım. Yani bir insan kim olduğunu ve kim olmadığını bilmiyorsa, neyi sevdiğini, neyi sevmediğini bilmiyorsa, çekirdek niyet dediğimiz şey, bir şey istiyor ama o şeyi isterken aslında ne istiyor bunun farkına varmıyorsa, dolayısıyla bir şey yapamaz. Yani son kitabım Hayallerin Arkandan El Sallaması'nda şöyle bir şey yazmışım slogan olarak. Yönü belli olanın yolu bellidir. Yani belirlemediğin bir yöne yol bulamazsın. Şimdi biz yönümüzü belirlemiyoruz. Çıkıyoruz, diyoruz ki bir şeyler yapacağım. Ne yapacaksın? Aa, bilmiyorum işte bir şey yapacağım. Yani bir kariyer yapacağım. Ne kariyeri yapacaksın? Ya bir kariyer yapayım da ne yaparsam yapayım. Şimdi sevdiği iş tamamen afaki örnek veriyorum, finans. Ama kişi gidiyor gıda sektöründe hizmet veriyor, kariyer yapmaya çalışıyor. Sen önce kendini bir tanıyacaksın. Sen neyi seviyorsun? Hangi alanda ilerlemek istiyorsun? Bu alanda ilerlerken seni ileriye taşıyacak güçlü tarafların neler? Eğer ki ileriye gitmeni engelleyecek zayıf yönlerin varsa bunlar neler? Seni geriye çekecek şeyler neler? Sen seni geriye çekecek şeyleri düzeltmez, seni ileriye götürecek şeyleri parlatmazsan eğer, mental sağlığını korumayı başaramazsan, o hedefe ulaştığında ne göreceksin, ne duyacaksın, ne elde edeceksin, çevren bundan nasıl etkilenecek, seni destekleyecekler mi, engel mi olacaklar? Eğer bunları belirleyemezsen doğru bir hedef belirleyip oraya gidemezsin. O yüzden iyi bir kariyer belirleyebilmek için kişinin önce kendisini, sonra bu yapacağı kariyerin yakın çevresini nasıl etkileyeceğini görmesi lazım.